Hoş geldiniz. Bu videoda akvaryum almaya gidiyoruz. Nereden çıktı diyecek olabilirsiniz. Bu ara birazcık balıklara ve akvaryuma sardım. Şöyle yavaştan hatta binelim A T V'ye. Bir tane pet shop'ta gezinirken bir akvaryum gördüm. Onu gerçekten bayağı heveslendim almaya. Şimdi gidip alacağım. Gidelim akvaryumumuza bakalım. Hem bilgi sahibi olalım. Ondan sonra zaten videolarını çekeceğim. O zaman haydi akvaryum almaya. Instagram'a bir hikaye atmıştım. E, akvaryum alayım mı, videolarını çekeyim mi diye. Çoğu kişi çek demiş. Hatta bayağı bir hobici de akvaryum hobisine de ilgileniyormuş. Hem akvaryum hem Hot Wheels vallahi devam ediyorlarmış. Ben de yaparım diye düşündüm. Bir bakalım. Ne tür balık alacağım hakkında pek fikrim yok. Bir tane görmüştüm transgenetik diye. Bu balıklar da genetiğiyle oynanmış hayvanlarmış. Hani bilmiyorum, gidince bakacağım ya. iki bin lira bütçem var. Akvaryum bin beş yüz liraydı. Belki indirim falan da yaparlar. Duruma göre güzel bir şey yapalım. İleride de videolarını çekerim. Akvaryum modifiye falan da ederiz yani. O şekilde. Arkadaşlar dediğim gibi çok bilgim yok. Yaptığım hatalar falan varsa bilen kişiler yorum yazabilir. Yani dikkate alırım, uygularız. Bir şey diyeceğim, akvaryumu bunun neresine koyacağım lan? Neyse dur bakarız. Pet Shop Ahan'la burada arkadaşlar. Dost Pet Shop. Agora A V M'nin yanında kalıyor. Şöyle bir giriş yapalım. Hatta çevirelim.
Ne yapıyorsun?
Da ya sen ne yapıyorsun?
Erken geldin.
Biraz erken oldu ya. Dışarıdaydım.
Sıkıntı yok, hoş geldin.
İstiyorsan aç, ondan sonra şey yaparız. Az beklerim yani.
Açayım şurayı bir beş dakika ver bana, ondan sonra.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Evet, şimdi Pet Shop'a geldim. Abi burada yardımcı olacak bana. Bu gördüğünüz akvaryumu almayı düşünüyorum. Şöyle güzel. İçinden süsleri falan da var ama süsleri almayabilirim belki. Şöyle fiyatı bin beş yüz lira. Bence bana olur gibi. Yani bunun içinde motor da var galiba.
Tabii tabii, motoru da dahil akvaryumun fiyatına.
Güzel.
Şöyle.
Dediğim gibi içindeki süsleri almayacağım arkadaşlar. Ben kendim doğal artık taşlar, odunlar bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Vallahi karar veremedim. Transgenetikler güzel. Bir tane takipçi arkadaş ilgileniyormuş bununla.
Evet, onlar güzel.
Abi bunu alırsan seni takipten çıkarım dedi, biliyor musun? Bunlar genetiğiyle oynanmış balıklarmış galiba.
Evet, genetiğinle oynanmış balıklar. Şöyle, bunlar yumurtadayken o aşı yapılıyor. Ama çok da hoş, çok da tatlı, güzel balıklar.
Ama e, vallahi çok da güzeller ya.
Aynen öyle.
Renkli renkli. Başka bunlar da orijinal hali mi yoksa bunlar da mı şey?
Onlar... Yok, onlar orijinaldir. Onlar orijinal.
Ze- zebraymış isimleri.
Ha, zebra.
Bunlar da renkli renkli. Ha, zebralardan olabilir diye düşünüyorum ilk etapta.
Tamam.
Nasıl dersen abi. Zebra.
Senin var mı tavsiye ettiğin bir şey abi?
Ya ben dün konuştuğumuz gibi transgenetikle zebrayı şey yapsaydık çok iyi olurdu. E, sen vaz mı geçtin?
Hı hı. Ya vazgeçtim derken paranı şey diyorsun değil mi?
Şey kar karışık.
İkisinden de.
Çünkü ikisi de renkli, ikisi de çok güzel duruyor. Şimdi bunla, bu balıklar küçük oldukları için çok yer kaplamıyorlar.
Hı hı.
Akvaryumun da hatırı sayılır bir büyüklüğü var. elli altmış santim kadar. Ee, o yüzden bunların, bu balıkların hepsini alsan yine dolduramazsın o akvaryumu.
Doğru diyorsun.
Ama transgenetikler bir yer kaplayacağı için hem göze dolu gelecek, hoş gelecek, renkli gelecek, hem de yer kaplayacaklar.
Hı. Şey yapsak mesela işte üç dört tane transgenetik, bir on tane kadar da zebra alsak.
Bu noktada karar senin. Olur, olur, olur. Ya da şöyle yaparız. Transgenetiklerin her renginden veririm ben sana birer tane. Ee, bir de zebralar.
Zebralar karışık zaten.
Aynen öyle.
Aynen. Peki bunun yanına başka ne alabilirim hani ileriki zamanlarda vesaire?
Bunların yanına yine sürü balığı, bu ikisi de bu arada sürü balığıdır, bilgin olsun. Bunların yanına yine neon, kardinal neon tarzındaki sürü balıklarını alabilirsin ki onlar da çok güzel renkleri, böyle kırmızı mavi gibi renkleri var. Onlardan koyabiliriz. Platimoli koyabiliriz ama şu an elimde yok. Onlardan koyabiliriz.
Anladım.
Gibi aslında seçeneğim var.
Tamam. O zaman
Ama şimdilik başlangıç olarak böyle bir başlayalım, ondan sonra devamını getiririz.
tamamdır abi. O zaman aynen dediğimiz gibi yapalım. Aziz kusura bakma al- alıyorum bunlardan. <laughs> Ve şuradaki neydi bunun adı? Zebralar. Bunlar rengi çok güzelmiş gerçekten.
Bilirsin istersen abi, hazır.
Olur.
Güzel de oldu.
Valla çok güzel bir şekilde oldu. Birazcık da zebra alacağız. Renkli renkli balıklar.
Çöpçü ve vatozu şimdi mi istersin? Bir hafta on gün sonra mı akvaryuma koymak istersin? Aslında mantıklı olan bir hafta on gün sonra akvaryuma koymaktır. Sebebi ise çöpçü vatoz tarzındaki balıklar temizlik yaparlar. Çöpçü dipteki pislikleri, vatoz camdaki yosunları temizler. O yüzden e, yani bir bakteri oluşması lazım, balık yem yiyip dışkı çıkartması lazım ki çöpçü vatozu öyle koyalım.
Tamam. O zaman bir on on beş gün sonra. Hı hı.
Tamam mı? O yüzden e, zaten buradasın.
Tamam olur abi. İleride çöpçü ve vatozlardan da alacağız.
Senin sadece yemini bir İşlerini vereceğim.
Burada da piranalar var.
Piranalarımız var.
Abi hepsi arkaya saklanmış.
Evet, piranalar saklanmayı severler.
Bakın. Orijinal gerçek piranaymış bunlar. Evet arkadaşlar, balıklarımızı aldık. Gösteremedim oraları. Hem abi bana akvaryumu nasıl yapacağımı falan anlattı. Hem de şu an biraz zor durumdayım. Ee, balıklar sırtıma yaslı şu anda. Nasıl gösterebilirim onu size? Bak aynadan görüyor musunuz? Göremiyor olabilirsiniz. Göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar, burada aldığım şeyleri bir inceleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir tane akvaryumumuz var. Şöyle, şöyle açılıyordu bu. Bir tane motoru var. Şurada balıklarımız var. Bakın on taneye yakın zebra var. beş altı tane de transgenetik var. O transgenetikler genetiğiyle oylanmış balıklar. Hani abi dedi zaten yumurta dönemindeyken renk basıyorlarmış. Şurada ilaçlarımız var. Suya katmamız gereken. Suyu doldurduktan sonra içme suyu ya da arıtma su olacak bu. Doldurduktan sonra otuz damla bundan koyacağız. Bu sudaki metal yoğunluğunu falan ayarlıyormuş. Bu da balıkları koyduktan sonra koymamız gereken ilaç. Bundan da on damla koyacakmışız. Bir tane kepçe aldım. Şu abinin balıkları verirken olan şey. Bir tane sifon var burada. Bu da temizlik yaparken, balıkların temizliğini yaparken. Şuradan balıklarımıza da bir bakalım. Bakın renkli renkli. Anam çok güzelsiniz ya. Şuna bakın. Pembeler gerçekten on numara. Şu zebralar da orijinalmiş o renkleri. İşte motoru nasıl kullanacağı falan her şeyi anlattı abi. Eve gidelim. Bunu bir kuralım. Suya alıştırma dönemi falan da varmış. Onları artık hep yapacağız. Ben şu an bu durumda gidiyorum. Böyle koltukta duruyor. Ben de yaslanıyorum ona. Bir şey olmadı şu ana kadar. <laughs> Ulan senin için dörtlü yaktım be. Dörtlü yaktık senin için. Teşekkür ederim sen. Evet, akvaryumumuzun suyunu doldurdum gördüğünüz gibi. Şöyle motorunu çalıştırdım. Şu anda suyu ayarlıyor. Şöyle burada bir tane şey yapmışlar. Elektrik tesisatı yapmışlar. Yani ışık takarsınız diye ve şansa bakın ki benim bir tane Red Bull dolabım vardı. Onun için bir floresan lamba almıştım. Gördüğünüz gibi şu uçlara onu taktığımda bununla çalıştırdı. Şu, şimdilik bu şekilde koydum. Daha düzgün bir şey yaparım sonradan. Şöyle kapattığımızda ışıklı güzel bir şey haline geldi. Balıklarım burada ve bayağı bir su aldı. Gördüğünüz gibi beş tane tam aldı. Şunlar da yarımdı. Yani yaklaşık bir altı tane beşlik bidon aldı. otuz litreye yakın. Balıklarımız burada takılıyor. İlk etapta poşetiyle beraber koymam gerekiyormuş suya. Suya alışmaları için, suyun sıcaklığına alışmaları için. Şimdi şu mavi ilaçtan dökeceğim. Bunu otuz damla kadar koyarsın demişti suyu koyduktan sonra. Hemen onu yapalım. Kamera niye odaklamıyorsun?
Şöyle ilacımızdan döküyorum. otuz damla demiştim ama yani, yani böyle herhalde tamam. Yeter herhalde. Şöyle az daha atalım artık. Tamam. Şimdi bu su hallolsun. Ondan sonra balıkları yerleştireceğiz. Evet, şimdi balıklarımızı poşetiyle beraber suyun içine koyduk. Şu anda suyun ısısına alışıyorlar. Ondan sonra balıkları salacağım ve ilacını atacağız. Ondan sonra da artık yüzmeye başlayacaklar. Gördüğünüz gibi suyu da bayağı buraya kadar doldurdum. Motor da bu şekilde çalışıyor. Gayet güzel. Evet, şimdi balıklarımızı suya yerleştireceğiz. Bayağı suya alıştılar. Ve bu arada ben hikaye attım bunları tabii ki. Zaten hani hem videosunu çektiğim için. Araba hesabını hikayede atmıştım. Bu da bizim hobiye birazcık benziyor. Herkes farklı bir şey söyledi. İşte yok onlar onları yer. Bu akvaryum çok küçük falan. Bakalım deneyerek gör- göreceğiz. Kimi işte akvaryum çok küçük diyor. Kimi başka bir şey diyor. Bir sürü kişi yazdı. Bayağı da ilgilenen varmış sağ olsunlar. Herkes yardımcı olmaya çalışıyor ama herkes farklı bir şey söyleyince ben de, ben de ne yapacağımı bilemedim. Şöyle bakalım işte deneye deneye göre göre yapacağız. Şunları yerleştirelim. Bunun dibine canlı bitki ya da ne bileyim güzel süsler de almayı düşünüyorum. Sizin de tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu video ne zaman yayında olur bilmiyorum ama yani siz yine yorumlara tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Evet, şimdi balıklarımızı suyumuza koyabiliriz. Şöyle alalım önce. Sakin olun arkadaşlar. Şimdi şuradan öncelikle şöyle size de göstereyim. Ahmetciğim sen keser misin?
Nereden geçeceğim?
Şu düğümün altından. Kardeşim de yanımda bu arada arkadaşlar. Şöyle düğümün altından. Bir elinle de şeyi tut istersen. Aynen. Kes kes al orayı. Evet, şimdi yavaş yavaş balıkları bırakacağım. Hadi bakalım. Düşürsem ne gülerim var ya. Ve evet. <laughs> Balıklarımız artık yuvasında, akvaryumunda geziyorlar. Bakın şu tetralar, yani transgenetik, transgenetik olanlar en aşağıdalar şu anda. Anam çok güzel oldular ya. Şöyle hatta ışığını açıp bakalım. Işıktan korktular mı acaba? Hepsi aşağı doğru gitti ama. Kapatsak ışığı bir. Bence ışık kapalı daha iyi gibi sanki. Balıklar stres olmasın. Evet, bakın gördüğünüz gibi balıklarımız yüzüyor. beş altı tane transgenetik, on tane kadar da zebra var. Allah çok güzeller, renkli renkli on numara oldular.
Birazcık suya alışsınlar bakalım. Bir şey olursa ileteceğim. Evet, balıklarımız yerleşti. Şöyle göstereyim tekrardan. Burada takılıyorlar. Ben de şöyle bir şey buldum. Bakın zamanında Antalya'dan toplamıştık böyle güzel deniz kabukları. Bunları güzelce yıkadım. Şimdi bunları bunun zeminine doğru atacağım böyle güzel süs olsun diye. Ve ilerleyen videolarda bu akvaryumu bayağı bir süsleyeceğiz. Bilginiz olsun yani. Bazı tanıdığım Hot Wheels'çi arkadaşlarım da bu işi yapıyormuş. Akvaryum işiyle ilgileniyormuş. Onlar çok yardımcı oldular sağ olsun. Güzel şeyler yapacağız. Şöyle şuradan alalım birazcık. Dibine doğru yerleştireceğiz. Korkmasınlar hayvanlar. Şu şekilde koymaya devam ediyorum. Arkadaşlar
Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar.
korkmayın. Sıkıntı yok. Sizi süslüyorum. Ve bir tane de burada midye var. Midye de herhalde bulmuşuz. Onu da şöyle kenara doğru bırak. Ve işte böyle oldu. Şunları azıcık şöyle bir düzeltmeye çalışacağım. Evet, bence gayet güzel oldular. Şöyle biraz da olsa renk kattı akvaryuma. Zaten ilerleyen zamanlarda artık yerlere canlı bitki mi olur, kum mu olur, güzel şeyler yapacağız. Şöyle kapatalım. Şimdi video ne kadar uzun oldu bilmiyorum ama burada birazcık hatta size akvaryumdan çekimler alayım. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda böyle bir akvaryum aldık ve içini güzelce doldurmaya çalıştık. Ben bir yandan tabii araştırmalara devam ettiğim için şöyle bir şey yaptım. Bu büyük ihtimalle bir sonraki videoda olacak ama bir sürü eşya aldım ben buna. Öncelikle şu motor gerçekten bayağı bir güçlü. Böyle bir akvaryuma bu kadar güçlü bir motor çok fazla giriyor. Zaten şu bölgeye, şu komple şu bölgeye balıklar yaklaşamıyor. Bakın yaklaştığı zaman oradan direkt sekip geliyorlar. Hem daha düşük güçte, yani buna uygun güçte bir motor aldım. Hem de yere böyle kum aldım. Güzel çimler vesaire aldım. Bir sonraki videoda onları yapacağız. Yine vermek istediğiniz tavsiyeler varsa mutlaka yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi daha yeni başladık bu hobiye. O yüzden pek fazla bilgim yok. Bu arada üstteki şeyini çıkardım. Oraya led döşeteceğim. Güzel led ışıklar yapacağız. Öyle güzel bir hal alacak akvaryum. Bu video hoşunuza gittiyse mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Ve bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.